Selam arkadaşlar, ben Gamer. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer'da nasıl Game Guardian ile coin hilesi yapılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki en son güncelleme ile beraber coin hilesi arkadaşlar kalktı. Şimdi tekrardan oyuna yeni bir versiyonu eklendi. Hemen size göstereceğim. İlk önce driver kısmına gelin. Sonra animasyona tıklayın. Buradan en alttaki 500'lük emojiyi seçin. Buradan car parking'i seçin ve bellek aralıklarına gelin. Buradan Anonymous'u seçin arkadaşlar. Sadece bunun açık olması lazım. Bakın 621 MB. Buna kaydete basın. Sonra arama kısmına gelin ve buraya bir saniye 100 noktalı virgül 500 yazın arkadaşlar. Sonra ise bunu yeni arama yapın ve Duword'da aratın. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Game Guardian'ın kurulumu 500 abonede gelecektir ve diğer Game Guardian ile ilgili videolar. Hemen bunun aratmasını bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Aratsın. Sonra hemen şuradaki en üstteki yüze tıklayın ve burada adrese git yazıyor. Bakın ona basın. Sonra burada şu sarıyla işaretlenen şeyi seçin ve burayı şu kaleme basın, bak sağ tarafta, en sağ tarafta ve bunu float yapın. Sonra en başına eksi koyun ve evet deyin. Sonra şuradaki büyüteç kısmına gelin ve şuraya ne yazacaktık? Bunu yazın ve onaylayın arkadaşlar. Sonra bunu buraya koyun. Pardon, bunu şey yapın. Yanlış söyledim. Eksi, pardon, eksi koymayın. 550 eksi koyuyor muyduk? Evet koyuyorduk. Eksi 555 1 2 3 3 0 koyun. Eksi 555 bin. Ondan sonra uygulamayı kapatın ve şu kısma gelin, tekrar açın. Gördüğünüz gibi bütün rakamlar değişti. Hemen bir tane satın alın ve paranız eksi 555 bine indi. Hemen arkadaşlar oyunumuzdan çıkış yapıyoruz. Ve tekrardan Game Guardian'a girin. Buradan bir saniye. Tamam. Sonra oyuna tekrar girin arkadaşlar. Game Guardian'dan.
Eğer girmezseniz hile çalışmayabilir. Paramız hala eksi olacak girdiğimizde. Arkadaşlar hemen bir oyun girerse. Hemen gir be. 2 gün bekledik. Hadi gir. Bakın gördüğünüz gibi eksi 555 bin coin'imiz var. Bunu nasıl artıya çeviririz? Hemen driver kısmına gelin. Buradan tekrardan animasyonu seçin ve arkadaşlar buraya tekrardan bellek aralıklarını kontrol edin. Anonymous sadece açık. Bunu kaydete basın. Büyüteç kısmına gelin ve buraya deminki gibi 100 noktalı virgül 500 yapın ve The World'da aratın. Bu zaten uzun sürede arıyor. Bu arattıktan sonra, daha doğrusu aratmasını ilk bir bekleyin. Ben de neden yavaş aratıyor bilmiyorum. Bundan sonraki video arkadaşlar Game Guardian nasıl kurulur videosu gelecek 500 abonede. Hemen şu bir hallolsun. Tamam. Sonra şu en üstteki yüze tıklayın. Adrese gittiğin. Sonra yine bunu seçin ve Float'a basın. Bunun başına eksi koyun arkadaşlar. Sonra evet deyin. Büyüteç kısmına gelin ve bunu onaylayın. Buna basın. Tekrardan buna basın. Gördüğünüz gibi yine rakamlar değişti. Sonra bunu aldığımızda arkadaşlar 2 milyon paramız coin'imiz oldu. İsteyenler böyle de kullanabilir ama ben işte bilmem World Sale'ye gireceğim diyen arkadaşlarımız hemen oyundan çıksın. Tekrardan girsin arkadaşlar. Ama isterseniz öyle de kullanabilirsiniz yani 2 milyon parayı. Sonra Car Parking'i seçin ve oyunu tekrardan açın. Evet. Oyunu yine 2 günde zor açılacak galiba. Bu parayı 30.000 yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağım derseniz de hemen şimdi onu size göstereceğim. Yani çok uğraştırıcı bir şey değil.
Hemen şu Game Guardian'ı sağ tarafa alalım. Sonra driver'a gelin. Buradan şurada alt tarafa doğru gelin ve burada Game Guardian'ı açın arkadaşlar. Buraya bu arada paramız 500.000 olacak. 500.000 olmuş bakın. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra işte tekrardan bellek aralıklarını kontrol edelim. Evet, Anonymous tamam. Sonra büyüteç kısmına tıklayın ve buraya 200 noktalı virgül 400 yazın. Bunu aratın. Tekrardan yavaş arayacak bende. Bunun çözümünü bilmiyorum ama yani bilen biri yorumlara yazsın bilen. Evet arkadaşlar. Hemen şu arasın. Hadi be. Heh, aradı. Sonra buna girin. İptale basın. Ve buradaki 400'ü seçin. Adrese gittiğin. Burada tekrardan bunu seçip burayı float yapın ve bunu full silin arkadaşlar. Ve buraya eksi 470 1 2 3 0 koyun. Yani eksi 470 bin. Tamam deyin. Sonra büyüteç kısmına gelin ve buradaki kaleme tıklayın. Burayı da aynen öyle eksi 470 bin yapın. Sonra evet'e tıklayın. Buna basın. Geri gelin. Tekrar driver yapın. Buradan gördüğünüz gibi rakamlar değişti. İstediğiniz birini alın. Ben mesela bunu aldım. Bakın gördüğünüz gibi 30k coin.